Yaratılmış en yüce varlık insanoğlu. Kendi yolunda giden bir kediye tekme atarak ölmesini izleyen insanoğlu. Bir köpeği ayaklarından tavana bağlayıp sopayla döven insanoğlu.
Öldü, öldü, öldü.
Yavru bir köpeği tutkala batıran insanoğlu.
Seni bırakırsam düşerim şu anda.
Ayağına taş bağlayıp denize atan insanoğlu.
O yüzden seni bırakacağım.
Bu taşı ayağına bağlamışlar ve böyle atmışlar.
Düşerim ama.
Ve bu hayvan da acı çekerek, işkence görerek acılar içinde çırpına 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 ölmüştür.
Kutup ayısına dinamit lokumu yedirip patlatan insanoğlu. Serinlemek için suya giren bir ayıyı taş ve sopalarla döverek öldüren insanoğlu. Hamile bir köpeğe tecavüz etmiş adamları 3 kuruş ceza ile salıverip sonra aynı adam engelli bir kıza tecavüz edip yakalanınca şaşıran insanoğlu. İnsanoğlu. Cesaret edemediği için gelişine vuramadığı insanlarını masum bir canlıdan çıkaran en yüce varlık. Yaratılmış en yüce